Değerli gençler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün dinimizin temizliğe verdiği önem üstünde duracağız. Malum temizlik imandandır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmanın gereği temiz olmaktır. Peki temizlik ne anlama geliyor? Maddi, manevi, ruhi ve ahlaki bütün kirlerden temizlenmek anlamını ifade ediyor. Nitekim Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin buyuruyor. Yani Allah temizlenenleri ve günahtan tövbe edenleri sever. Bu ayeti kerimede Yüce Allah hem maddi, bedeni ve çevre temizliğini kastettiği gibi günahlardan arınma, temizlenme manasında da tevbe etmeyi ne yapıyor? Emrediyor. Dolayısıyla maddi manevi temizlik dinimizin emridir ve imanın da yarısıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da öyle buyuruyor. İslamiyet temizlik üzerine kurulmuştur. İbadetler temizlik üzerine yapılır. Onun için namazın farzdır ama namazın lazımı nedir? Abdesttir. Dolayısıyla abdest almak, vücudumuzu ve azalarımızı ve elbiselerimizi temizlemek, yani namaz kılacağımız yerin temiz olması, yani çevre temizliği, bütün bunlar namazı kıldırmak içindir. Namazın farzlarındandır. Tabi temizliğin neyle yapılacağı hususu İslam alimleri tarafından çok çeşitli şekillerde ve geniş tarzda ele alınmış. Çünkü dünyanın çeşitli şartları var. Yani herkes bizim gibi musluklarından suyun akan bir evde oturmuyor. Kimisi çölde, kimisi dağda, kimisi bayırda, kimisi ormanda, kimisi sunun bulunmadığı yerlerde bulunduğu gibi ayrıca suyu kullanma imkanı olmayan, yani hasta ve yaralı olan insanların da durumları nazar itibariyle alınarak bütün bunlar nasıl temizlik yapılabilir? Onun üstünde durulmuş. Mutlaka suyun temiz olması üzerinde de ne yapılmış? Durulmuş. Onun içindir ki mesela atık sulardan ve karışık sularla temizlik yapılamayacağını da dinimiz yine hükme bağlamış. Hatta depo suları, sarnıç suları, kuyu suları dahi temiz olup olmadığı üzerinde İslam alimleri ilmihallerde, fıkıh kitaplarında pek çok hükümler üzerinde durmuşlar. Ama şimdi artık bu bizim konumuz değil. Çünkü elhamdülillah Cenab-ı Hak bize vermiş olduğu imkanlarla suyumuz musluklardan şarıl şarıl akıyor ve suyla temizlenmek mümkün ve bir temiz suyla biz ne yapıyoruz? Abdestimizi alıyoruz ve guslümüzü yapıyoruz. Onun için efendim bu su temiz midir, değil midir? Bundan gusül abdesti alınır mı, abdest alınır mı, alınmaz mı diye herhangi bir tereddüte mahal yoktur.
Evet, temizlik bir necasetten temizlik oluyor. Bir de hadesten taharet diye hadesten temizlik. Necasetten temizlik dediğimiz zaman bu her türlü maddi kirler ve pisliklerdir. Özellikle insan tuvalete ihtiyacını karşıladıktan sonra mutlaka suyla istinca yapılması lazım. Daha sonra da hasta olanlar için istibra yapılması gerekir. Yoksa sıhhatli ve sağlıklı bir insanın böyle istibra yapıyorum diyerekten beklemesine gerek yoktur. Kendisinden emindir. Dolayısıyla hemen abdestini alıp namazını kılabilir. Hadesten temizlik de hükmü olarak temizlik manasındadır. Bu da abdesti bozulanın abdest alması, gusül abdesti bozulanın da gusül abdesti alması demektir. Biz burada abdestin farzları ve sünnetleri üzerinde duracağız. Abdest bir defa bizim abdest azalarını yıkadığımız zaman abdest günah, yani o azalarla işlediğimiz günahlardan temizlenmiş oluyoruz. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sahabelerine güzelce bir abdest alıyor, gösteriyor ve diyor ki benim abdest aldığım şekilde abdest alan kişi bu abdest azalarıyla işlemiş olduğu günahlarından kurtulur. Yani Cenab-ı Hak onları affeder. Abdest suyunun uzuvlarımızdan akıp gittiği gibi günahlarımız da akar gider buyuruyor. Tabi burada Peygamberimizin kastetmiş olduğu günahlar hangileridir? Küçük günahlardır. Yoksa adam öldürmek, efendim hırsızlık yapmak gibi kul hakkına ve kamu hukukuna zarar veren haklar değil. Nedir? Elimizde işlemiş olduğumuz küçük günahlar, gözümüzde kulağımızda işlemiş olduğumuz küçük günahlar bu şekilde Cenab-ı Hak tarafından affediliyor. Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki birinizin kapısının önünden bir nehir akarsa ve kişi her gün o nehre girer, 5 defa yıkanırsa onda kirden eser kalır mı? Kalmaz ya Resulallah buyuruyorlar. Onun üzerine Peygamberimiz işte diyor 5 vakit abdest ve namaz da böyledir. Kim 5 vakit namazını kılar, 5 vakit o abdestini de alırsa onda günahtan eser kalmaz. Çünkü her namaz diğer vakte kadar işlenen küçük günahlara kefarettir buyuruyor. Yine biz ahirette, mahşerde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olduğumuz abdest azalarımızın parlamasından bilinecektir. Bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Benim ümmetim diyor abdest aldıkları için abdest azaları parlak bir şekilde gelirler mahşer meydanına. Ben de onları o şekilde tanırım. Mahşer ahalisi de onların ümmeti Muhammed olduğunu bilirler buyuruyor.
Abdestin farzlarına gelince farz ne demek? Cenab-ı Hakk'ın kesinlikle emretmiş olduğu, yıkanması gereken yerler demektir ki bununla ilgili ayeti kerimede Yüce Allah Maide suresinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, namaza kalktığınızda yüzlerinizi, dirseklerinize kadar ellerinizi, başınızı meshedip topuk kemiklerine kadar da ayaklarınızı yıkayın buyuruyor. Dolayısıyla bu ifade edilen, açık ve net bir şekilde ifade edilen bu dört azayı yıkamak, başa meshetmek farzdır. İmam-ı Şafii Hazretleri farklı olarak Yüce Allah'ın namaza kalktığınız zaman ifadesinden niyetin de farz olduğunu, çünkü namaz niyetiyle alınan abdest o niyetle nedir? Kastedilmiş olduğu için o da farzdır diyor. Yine burada Yüce Allah önce yüzünüzü, sonra kollarınızı, sonra başınızı meshedin, sonra ayaklarınızı yıkayın diye bir sıralamayı takip ettiği için bu sıralamayı takip etmek de Allah'ın emrine bu şekilde uymak gerektiğini ifade ederek tertip de farzdır demiş. Böylece İmam-ı Azam'a göre, yani Hanefi mezhebine göre abdestin farzı dörttür. Yüzü yıkamak, iki elleri dirseklerle beraber yıkamak ve başı meshetmek, iki ayağı topuklarla beraber yıkamak. İmam-ı Şafii'ye göre de buna iki tane daha farz ilave ediliyor. Birincisi abdeste başlarken alınacak niyet, yapılacak niyet. İkincisi de Yüce Allah'ın emrettiği şekilde tertip üzere abdest almak. Yani kişi önce dirseklerini, kollarını yıkayıp sonra yüzünü yıkarsa bu tertibi bozmuş olur, o abdest olmaz. Aynı şekilde önce ayaklarını yıkayıp sonra yüzünü yıkarsa bu da abdest sayılmaz. Çünkü tertip farzdır buyuruyor. Abdestin sünnetlerine gelince evvela abdest almaya eûzü besmele çekerek başlamak. Ondan sonra önce bilekleriyle kadar ellerimizi yıkamak. Sonra ağzımıza 3 defa su almak, yıkamak. Burnumuza 3 defa su vermek, yıkamak. Ve abdest almaya sağ taraftan başlamak. Yani önce sağ uzvu, daha sonra sol uzvu yıkamak. Ve her uzvu üçer defa yıkamak. Ve ellerimizi, ayaklarımızın da parmak aralarını hilallemek. Azaları yıkarken ovmak. Başını çoğunu meshetmek. Ve kulaklarımızı meshetmek ve ensemizi de meshetmek nedir? Sünnettir. Daha sonra abdesti bitirdikten sonra eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu diye kelime-i şehadet getirmek. Bu arada her uzvu yıkarken o uzva okunacak, o uzuv için okunacak duayı okumak da sünnettir. Yani ellerini yıkarken elhamdülillahillezi ala dinil İslam ve ala nimetil İslam.
Demek yüzümüzü yıkarken Allahümme beyyiz vecihi yevme tebyeddu vucuhu evliyaike ve la tesved vecihi yevme tesved vucuhu a'daik demek. Sağ kolumuzu yıkadığımız zaman Allahümme a'tini kitabı bi yemini ve hasibni hisaben yesira. Sol kolumuzu yıkadığımız zaman da Allahümme la tu'tini kitabi bişimali ve la envera zahiri ve la tuhasibni hisaben şedida. Yine boynu başımızı mesederken Allahümme ezilleni tahte zilli arşike yevme la zille illa zillük demek. Bu şekilde ayaklarımızı yıkarken de Allahümme sabbit kademi ale sıratı yevme tezilü fihil akdam diye dua etmek sünnettir. Abdestten sonra da eşhedü en la ilahe illallah ve vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh raziytu billahi rabben ve bil islami dinen ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rasulen nebiyye diye dua etmek de sünnettir. Ayrıca abdestte misvak kullanmak ve misvakla dişlerimizi temizlemek de ayrıca sünnettir. Dolayısıyla bunlar temel sünnetler olmakla beraber bununla beraber pek çok sünnetler de vardır. Farzlarına, sünnetlerine riayet edilerek alınan bir abdestle istediğimiz kadar namaz kılabilir ve istediğimiz kadar da Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Abdestli bulunmak ibadettir ve Cenab-ı Allah abdestli bulunan kişiye ve buna devam eden kişinin de şehit olarak ruhunu kabzedeceğini, şehit olarak öleceğini de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Abdesti bozan şeylere gelince bir defa tuvalete gittiğimiz zaman önümüzden arkamızdan çıkan her türlü pislik ne yapar? Abdestimizi bozar. Ayrıca Hanefi mezhebine göre vücudumuzdan çıkan kan da abdestimizi bozar. Yine namazda <clears throat> yanımızdakinin işiteceği kadar gülmek, o da abdestimizi bozar. Dolayısıyla bu kişinin namazdan çıkıp tekrar abdest alması gerekir. Ayrıca ağız dolusu kusmak, bayılmak, delirmek, bu gibi şeyler de abdesti bozar. Dolayısıyla abdesti bozan şeyler de bunlardır. Bunun dışında Şafilere göre bir erkeğin namahrem bir kadının eline dokunmasıyla veya tenine dokunmasıyla da abdestinin bozulduğu bir gerçektir. Yani dolayısıyla Şafii mezhebine göre kan akması abdesti bozmaz ama yalnız kanı yıkamak lazım. Fakat namahrem olan, yani kendi mahremi olan kadınlara, yani annesi, bacısı, halası dışındaki kadınların tenine, eline, yüzüne neyse çıplak uzvuna dokunmak da ne yapar? Abdesti bozar.
Cenab-ı Hak bizleri abdeste devam eden ve Allah'ın rızası için beş vakit namazı kılanlardan eylesin. Beş vakit namaz Cenab-ı Hak tarafından emredilmiş ve Yüce Allah buyurmuş ki kim beş vakit namazı bırakmadan kılarsa ben onu ahirette mutlaka affedip cennetime alırım buyuruyor. Ama namaz kılmayan için Cenab-ı Hakk'ın böyle bir vaadi yoktur. Onun için yarın Allah'ın huzuruna mutlaka gideceğiz. Kimse ölümden kurtulamıyor. Peki biz Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gittiğimiz zaman neyle gitmemiz lazım? Cenab-ı Hakk'a ne verebiliriz? Ne yapabiliriz? Bütün bu nimetlere mukabil olarak. Hiç olmazsa Ya Rabbi senin huzuruna günahlarımızla geldik ama senin emrinle namazı kıldık. Bizi ne olur affet demeye yüzümüz olması için beş vakit namazı kılmamız şarttır, lazımdır ve bizim ahirette kurtuluşumuzun, beraatımızın sebebidir. Cenab-ı Hak bizleri namaza daim edenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.